Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Ben video dışı birazcık kasıldım. İki tane elmas buldum. Biraz lapis buldum. Video dışı odun toplamak istemiştim sadece. O yüzden bin, bin beş yüz tane balta yaptım. Onları depolamak için burada sandığımız var. Arkadaşlar, ee, ne yapsak bu videoda? Hmm. Av dedik, madene gittik. Hmm, bir düşünelim. Arkadaşlar şimdi bir düşünelim. Tamam. Oyun modu çok kolaydaydı aynen. Niye çok kolay aldığımı sormayın. Niye çok kolaydı? Bir anda ha evim şimdi bir creeper patlamasını istemiyorum. Neyse. Heh. Sen ne satıyorsun bari? Yosun bloğu var. Bu podzol zaten bir işe yaramıyor. Gülü zaten bulurum. Allah özür dilerim lama. Dur arkadaşlar, dur, duyuyorum. Neyse arkadaşlar. En kötü lama balığı tutarız. Ha, bir dakika. Ha, tamam. Arkadaşlar şöyle. Tamam, bence yeterli cezayı verdik. Hı hı. Arkadaşlar video ne ara iki dakika oldu? Neyse. Hemen şöyle bekleyelim. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Til Cumunkili abinin videosundaydı sanırım. Yağmur yağınca daha çok balık geliyor diye bir bilgi görmüştüm. Bu arada Cumunkili kanalını tavsiye ederim. Eğer ki Minecraft oynarsınız.
Neyse. Arkadaşlar niye tavsiye ediyorum? Ee, çünkü Minecraft'la alakalı bizim işimize yarayabilecek bilgiler veriyor. Arkadaşlar. Adam! Pardon. Arkadaşlar. Kimin Minecraft'ta yürüyen merdiven yapmış ilk insan. Bence. Arkadaşlar oyunda keşke kovaları yere koyabilsek. Yani. Gerçi arkadaşlar öyle kötü olurdu da. Böyle aa arkadaşlar aslında şey e, kovay kovayla mesela neyi birleştirsek? Heh, kovayla sarma, sarmaşı birleştirince arkadaşlar şey e, ortaya yerleştirilebilen, böyle bir kelime var mı bilmiyorum. Ama arkadaşlar yerleştirilebilen bir kova olsun. Yani bu kovayı da şöyle he, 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 balık tutarken yanımıza koyduğumuzda mesela ar, e, balık tutma şansımızı bir yani iki kat arttırsın. Yani nasıl fikir? Video beş dakika. Arkadaşlar ben o arkadaşlar bir türlü balık tutamıyor. Neyse uzandım şöyle. Tam uzanayım. Aha. Oldu. Arkadaşlar ben video dışı nedense daha şanslı bir insanım. Brawl Stars'ta da öyleydi. Arkadaşlar Brawl Stars'a geri dön dönmemi istiyorsanız şey e, ben bir tane anket yapmayı düşünüyorum bu videonun aşağısında. Lütfen o ankete oy verin. Gerçi bu videoları izleyen yok. Neyse arkadaşlar.
Kemik. Arkadaşlar normalde video dışı balık tutsam bana hop, keskinlik beş gelir. Neyse. Heh. Neyse arkadaşlar, ben video dışı balık tutarım artık. O zaman görüşürüz.